Erdoğan miting öncesinde yere düştü. sekizinci saniyeye dikkat. Bir anda etrafı sarıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, yerel seçim için Samsun'da düzenlenen A K P mitinginde konuşma alanına doğru yürürken bir anda yere düştü. Erdoğan'ın düşmesiyle çevresindekilerin eli ayağı birbirine karıştı, herkes Erdoğan'ın etrafını sardı. otuz bir Mart tarihinde yapılacak olan yerel seçimler için partilerin saha çalışmaları tam gaz ediyor. A K P'nin yerel seçim için düzenlediği mitinglere katılan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Samsun'da sahneye çıkmadan önce görüntülenen videosu ise sosyal medyayı ikiye böldü. Videonun sekizinci saniyesinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bir anda gözden kayboluyor. O sırada Erdoğan'ın çevresinde olan kalabalık bir anda şoka girerek ne yapacağını şaşırıyor. Videonun çekim açısından dolayı Erdoğan'ın tam olarak düşüp düşmediğine dair net bir bilgi bulunmazken görüntüler sosyal medyada kullanıcılar tarafından tartışma konusu haline geldi. Bir kısım kullanıcı Erdoğan'ın yere düştüğünü ve çevresindekilerin bundan sebeple yere doğru baktığını ancak çaktırmamaya çalıştığını belirtirken, diğer taraftan bazı kullanıcılar ise Erdoğan'ın düşmediğini, hem merdiven hem de kot farkı hem de çevresindeki kalabalık yüzünden tam olarak gözükmediğini öne sürdü. Konu hakkında bir açıklama bulunmazken ortaya atılan, Erdoğan düştü, iddiası sosyal medyada gündem oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan C H P'ye tepki, dün birlikte yoldaşlık ettiklerini bugün sırtından hançerliyorlar. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Samsun'da partisinin Cumhuriyet Meydanı'ndaki mitinginde konuştu. Erdoğan, C H P yine aynı kafayla devam ediyor. Kendi aralarında öyle bir çıkar kavgasına tutuşmuşlar ki dünyada ve ülkelerinde kıyamet kopsa umurlarında değil. Milletin geleceği için ne hayalleri, ne programları ne de projeleri var, dedi. C H P'de tek gündemin seçim sonrası yönetimi ele geçirmek olduğunu söyleyen Erdoğan, bu uğurda birbirlerine çelme çakmaktan, kuyusunu kazmaktan, dün birlikte yoldaşlık ettiklerine bugün sırtından hançerliyorlar, ifadelerini kullandı. Erdoğan, Samsun'da AK Parti'nin düzenlediği mitinge katılıp, Büyükşehir Belediye Başkan adayı ile ilçe adaylarını tanıttı. Erzincan'da yaşanan toprak kaymasına ilişkin konuşan Erdoğan, Erzincan İliç'te özel bir şirkete ait toprak kayması sebebiyle oradaki vatandaşlarımıza ve işçilerimize geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. on milyon metreküp toprağın kaydığı bu afette dokuz işçimize ulaşmaya çalışıyoruz. İhtiyaç duyulan her türlü araç gereç bölgeye ulaşmış vaziyette. İşçilerin konteyner ve araç içinde olmaları kendilerine canlı ulaşma ümitlerimizi artırıyor. Maalesef bu sabah da Marmara Denizi'nde içinde altı mürettebatın bulunduğu bir kargo gemisinin fırtınadan dolayı battığının haberini aldık. Dalgaların boyunun üç metreye ulaştığı zorlu hava şartlarına rağmen, bu kardeşlerimizin de bir an önce kurtarılması için çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor.
Rabbim ülkemizi her türlü afetten, kazadan muhafaza eylesin, dedi. Kıyamet kopsa umurlarında değil. Muhalefeti eleştiren Erdoğan, bizde millete tepeden bakmak, millete dayatmada bulunmak, millete rağmen herhangi bir işe kalkışmak asla yoktur. İşte sizler de takip ediyorsunuz. Tek parti dönemi alışkanlığıyla milleti, tıpış tıpış sandığa gidip, oy verecek kitle olarak gören C H P zihniyeti, bu seçimlerde de aynı kafayla yoluna devam ediyor. Benim milletim, sizin, tıpış tıpış gidecek, oy verecek diyenlere sandıkta dirsek gösterir. Kendi aralarında öyle bir çıkar kavgasına tutuşmuş durumdalar ki dünyada ve ülkede kıyamet kopsa umurlarında değil. Kendi bireysel hedeflerine öyle kilitlenmiş durumdalar ki ülkenin ve milletin geleceği için ne hayalleri ne programları ne de projeleri var, genel başkanlarıyla, belediye başkan adaylarıyla ve aday olamayanlarıyla perde gerisindekilerle hepsinin tek gündemi, seçim sonrası C H P'nin yönetimini ele geçirmek. Şimdi ona çalışıyorlar. Bu uğurda birbirlerine çelme takmaktan, kuyularını kazmaktan geri durmuyor, dün yoldaşlık ettiklerini bugün sırtlarından hançerliyorlar, dedi, her konuda mütevaziyiz. Erdoğan, her konuda mütevazi olduklarını belirterek, kardeşlerim, AK Parti'nin alameti farika nedir, diye sorarsanız, buna verecek tek cevabımız, eser ve hizmet. Elini vicdanına koyarak geçtiğimiz bir asrın değerlendirmesini yapan herkes de bu hakikati kabul eder. AK Parti, gerçekleştirdiği demokrasi ve kalkınma atılımlarıyla Cumhuriyetimize en çok katkıyı sağlayan partidir. Her konuda mütevaziyiz. Ama bu konuda göğsümüzü gererek eser ve hizmet üretme konusunda bizimle yarışacak kimseyi tanımıyoruz. Aynı şekilde vizyon, program, proje, yatırım konusunda da son yirmi bir yıldır bizimle yarışacak kimse çıkmadı. Dikkat ederseniz, kendi heybeleri boş olanlar, bizim başarılarımızı değersiz hale getirme gayretinde. Bir başka ifadeyle iş yapma ve icraat ortaya koyma hususunda bizim seviyemize çıkamayanlar, bizi kendi sefil gündemlerinin içine çekmeye çalışıyor. Bu vahim tablo sadece ülkemizi geri, insanımızı fakir bırakmakla kalmadı. Darbeyle, terörle, hak ve özgürlük ihlalleriyle milletimizi de mutsuz etti. Yarım asra yaklaşan siyasi hayatımızın son otuz yılını şehirlerimize ve ülkemize hizmetle geçirdik. Mücadeleyle ve alın teriyle yoğurarak milletimizin hanesine yazdırdığımız her kazanımı, birer şeref beratı gibi göğsümüzün üzerinde taşıyoruz. Size inanıyoruz. Size güveniyoruz ve inanıyorum ki otuz bir Mart akşamı Samsun'dan bir başka ses çıkacak diye konuştu.